Gelelim İkizler Burçlarına. Tabii şimdi Jüpiter İkizler Burcu'nda ve özellikle sizin burcunuzda e, gezegen değişimi var. Bu ne demek? Siz daha fazla etkileniyorsunuz. Özellikle bu hafta Jüpiter'in etkisiyle birazcık fazla bunalmış, bir şeyleri fazla abartmış olabilirsiniz. E, ama özellikle sekiz Haziran'da e, yani bugün Merkür'ün Yengeç'e geçmesi, tabii sizin yöneticiniz Merkür gezegeni. Yengeç burcuna geçtiğinde de daha içe dönük hale gelebilirsiniz. Para konusunda e, birazcık konuşmalar geçebilir. Finansal konularda biraz daha düşündüklerinizi yapmaya ya da hissettiklerinizi yapmaya başlayabilirsiniz. Ama duygusal harcamalara dikkat edin. dokuz Haziran'da da Jüpiter Yengeç'e geçtiğinde bir yıl boyunca aslında Jüpiter maddi kazançlar, gelir kaynaklarıyla ilgili artış, fırsat gösteriyor sizin için. Yani maddi olarak daha şanslı olacaksınız ama e, dengede kalmanız önemli. Çünkü ikizlerin para konusunda dengesi olmaz genelde. Ya çok harcar ya çok borca girer ya çok biriktirir. O dengeyi sağlayın. Bu hafta çok önemli. Ve on bir Haziran'da da Yay burcunda dolunay, tabii sizin karşıt burcunuzda. Ee, burada da ikili ilişkiler, ortaklıklar, evlilikle ilgili farkındalıklar gelebilir. Bir ilişki netleşebilir ya da bitiş ya da yeni bir işte sözlem, sözlenme, nişanlanma gibi ilerleyebilir. Tabii ortaklık içinde de denge kurmak, hani karşı tarafta ne hissediyor ya da istiyor. Bu hafta dolunayla beraber gerilebilirsiniz. O yüzden gerilmeden maddi fırsatlarınız var zaten. Hem para hem de sevgide ölçü, ölçülü olursanız aslında denge sizin için çok önemli. Bu hafta aşk hayatında da özellikle on bir Haziran'dan, yani bu yay dolunayında e, dürüstçe iletişimle sorunları çözme haftası diyebiliriz. Bekarlar için de eski bir yeniden gündeme gelebilir ama e, genel anlamda bu dolunay bu hafta sizin için dönüm noktası. Bu haftayı değerlendirin, sizin için önemli. E, zaten şanslı gezegenler, şanslı konumlar. Yani bu hafta hayatınızı değiştirebileceğiniz güzel kadersel bir hafta diyebilirim.